Gülben Ergen'in kurucusu ve başkanı olduğu Çocuklar Gülsün Diye Derneği, 49. Anaokulu'nu 8 Eylül'de Hatay Kırıkhan'da açtı. Gülben Ergen, 6 Şubat depreminde Hatay'da hayatını kaybeden, çektiği yemek videolarıyla tanınan sosyal medya fenomeni Taha Duymaz'ın ismi, ailesinin de rızasıyla anaokuluna verildi. Açılışın ardından Milli Eğitim Bakanlığı'na hibe edilen Çocuklar Gülsün Diye Anaokulu'nda yaklaşık 100 öğrenci eğitim alacak. Açılışa oğlu Atlas ile katılan Gülben Ergen, "Hatay benim şahsi meselemdir," diyen Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün emanetine ömrüm yettiğince sahip çıkacağım, bugün aramızda bulunan oğlum Atlas Erdoğan da bizden sonra bayrağı devralacak, ifadelerini kullandı. Çocuklar Gülsün Diye Derneği, 11 afet bölgesinde 11 anaokulu sloganıyla başlattığı kampanya doğrultusunda Diyarbakır, Gaziantep ve Kahramanmaraş, Kilis, Adana, Osmaniye illerinde 6 anaokulunu tamamlayıp Milli Eğitim Bakanlığı'na teslim etmişti. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.